Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Böyle parkurlu parkurlu, yani bu parkurlu parkurlu ne ya? Parkur oynayacağız arkadaşlar. Bence çok güzel olacak. Ee, isterseniz hemen geçelim diyorum. Hemen şöyle at e, bir dakika. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle şöyle hatırlatma yapayım. Hemen e, Instagram ve TikTok hesaplarımı takip etmeyi unutmayın ve abone de olmayı unutmayın. Şu an başladım. Böyle mavi beyaz mavi beyaz. Hop bak hop bak. Neyse böyle turunculu sarılı. Aa, burada bir tane bir birisi varmış. Varmış ne ya, var. Böyle hop zıplayalım zıplayalım. Güzelce. Bu arada acaba ölüyor muyuz? Ben onu merak ediyorum. Bir dakika. Aa, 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 ölmedim. Arkadaşlar <laughs> ölmedim, bir saniye. Aa, arkadaşlar ölmedim, fark ettiniz mi? Aa, acaba bunda da böyle olacak mı? Çok merak ediyorum. Burası sanırım checkpoint. Hemen bakıyoruz. Burada ölmedim. E, burada da ölmedim. E, böyle o zaman zıplamadan zıplamadan <laughs> yapalım. Böyle hop hop. Aa, beni bekliyor. Beni bekliyor. Aa, öldü. <laughs> Öldü. Neyse, en azından checkpoint almış sanırım. Aa, saç, saçım gibi mor burası da. Böyle mor parkur. Böyle ay sesim gitti. <laughs> Harbiden sesim gitti, birden konuşamadım. Neyse, bence çok tatlı. Pembiş, pembe mi mor mu onu da çözemedim ama saçımla aynı renk diyebilirim birazcık. Yoksa ben renk körü müyüm onu da bilmiyorum. Neyse, hemen buradan da gidelim. Aa, burada da turuncu sarı var. Acaba ölecek miyim? Ölmedim. <laughs> Ölmedim. Güzel. Acaba buradan da ölecek miyim? Merak ediyorum. Hop. Aa, öl Aa öldüm. Dur dur dur, konuşamıyorum da. Buradan öldüm. Bu arada zıplama tuşu çalışmıyor. Zıplama tuşu çalışmıyor. Neyse, aa çalıştı. Evet, böyle hop hop. Aa, en en sonda öldüm ya. Gerçekten en, yine en sonda ölürsem var ya o kadar zorum gider ki. Az önce bildirim geldi. Neyse. Ee, böyle hop. Eze, arkadaşlar zıplama tu ay e, neydi? Zıplama tuşu çalışmıyor. Zıpla. Aa, arkadaşlar harbiden çalışmıyor. Zıplama tuşu çalışmıyor.
Eğer çalışmazsan gerçekten seni şikayet edeceğim. Ha, çalıştı. Ya ne olur, ne olur. Aa! Sonunda ya. Hadi, hadi, hadi bak mavi. Eğer burada ölürsem var ya, o kadar zoruma gider ki. Evet. Hoppa. Sonunda be. Harbiden sonunda ya. Acaba burada ölüyor muyum? Çok merak ettim. Ölmüyorum. Tamam. Sıkıntı yok. Evet. Hop. Şimdi buradan Türk bayrak renkleriyle. Bunu asla gözden kaçırmıyorum. Evet. Şimdi böyle, aa, böyle yuvarlakta bir şey varmış. Sanırım şuradan kenarlardan geçiyoruz. Çok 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 konuşam. Keşke bir de konuşabilsem ya. Harbiden keşke bir de konuşabilsem. Böyle böyle sarı e, beyaz. Ay ne beyazı be. Sarı kırmızı. Galatasaray. Allah aşkına bunları ben neden gözden kaçırmıyorum? Neyse. Böyle. Amanın. Ben niye aminin diyorsam. Ay çok kötü korktum. Sesim soluğum gitti. Neyse. Hıp. Twitter'da bir bildirim geliyor sayın seyirciler. Evet. Şimdi Allah aşkına. Evet. Ya yapabileyim ya. Bir yapabileyim abi. Ha, yaptım. Gerçekten size bir şey söyleyeyim mi? Eğer e, sonda ölürsem gerçekten çok kötü zoruma gider. Bak bunu e, bunu yüz kere söylüyorum ama gerçekten çok kötü. Aa, bu tam mor. Saçım da tam mor yani. Neyse de yine neylere dikkat ediyorum. Ölmüyorum. Bu lacivertte ölmüyorum. Mavide de ölmüyorum. O zaman böyle pıt pıt diye geçebilirim. Sanırım acaba zıplamasam ne olur diye merak ediyorum aslında ama yapsam mı ya? Yapayım mı? Yok ya. <laughs> Yapmayacağım. Hatta yapacağım. Yapacağım yapacağım. Bunu da yapacağım. Tamam. Arkadaşlar korkuyorum. Aa, oluyormuş. Ben niye boşu boşuna bu kadar şey yaptım ya? Yeşilli. Ay, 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 ay. Ha tamam. Uh. Evet. Aa, şurada da şurada da yeşilli var. Şurada da yeşilli var. Evet. Hadi. Aa. Tamam. <laughs> Çalışmayabilir. Evet. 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 Ay arkadaşlar çalışmıyor. Zıplama tuşu çalışmıyor ki. Of.
Hadi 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 hadi. Sonda öldüm. Harbiden sonda öldüm. Bu nasıl bir şans? Bu nasıl bir şans ya? Öf. Eğer burada da şey yapamazsam arkadaşlar, yani burada e, burada da yapamazsam artık videoyu kapatacağım. Ve yapamadım <laughs> arkadaşlar. Neyse. E, arkadaşlar artık velayı yapıyorum. Bence artık zamanı geldi. Neyse arkadaşlar. Böyle buradan falan yerlerden TikTok ve Instagram hesaplarım çıkacak. Onları takip etmeyi unutmayın. Sonradan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.